Saçlar duygularımızı ve kimliğimizi belirleyen en önemli unsurdur. Güçlü ve dolgun saçlar her kadının hayali. Ancak genetik, çevresel ve doğum sonrası oluşan faktörler saçların yıpranmasına neden olmaktadır. Bu durum kronikleştiğinde erkek tipi dökülme görülebilmektedir. Biz kliniğimizde uyguladığımız Regenera Activa tedavisi ile sizi güçlü saçlarla buluşturuyoruz. Kişilerin kendinden aldığımız kök hücreleri kullanıyor ve tek seansta tüm bu problemleri ortadan kaldırıyoruz. Sizin de saçlarınız dökülüyorsa ve kronikleşme eğilimindeyse mutlaka bir dermatologla görüşmelisiniz. Uzun ve güçlü saçlara sahip olmak için sizleri de kliniğime bekliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.